Evet dostlar. Şehitlik Abidesi Morto Koyun'dayız. Dayı gir. Koyumuzun suyu nasıl? Abide. Hemen yan tarafta Seddülbahir. Boğaz'ın kilidi. Kilidi buradan vuruyoruz. Fransızlar da güzel bir koy bulmuşlar ya. Buradan girmesi kolay değil mi? Hani çıkartma yapsam buradan böyle rahat bir şekilde bu koydan Fransızlar çıkartma yapmış. Kolay, alçak. Bir sürü asker çıkabilir buradan rahat bir şekilde. Orası Seddülbahir, onun arkasında da İngilizler. Şu karşıdaki şeyin arkası tek Ertuğrul ve Tekke Koyu. Tekke Koyu. Fransızlar. Suyumuz güzel. Topraklı. Evet. Morto koyu. Mort. Dayıcım Mortingen olma bak. Mortingen olma. Evet. Harika bir koydan. Morto koyundan. Herkesi selamlıyorum dostlar. Böyle ince bir kumu var.
Evet, sessiz sakin bir koy. Kumlu. Hani deniz çakıl değil. Kumlu ve yüzmeye müsait boy var. Yaklaşık 20 metre yürüyebilirsiniz. Boy var yani. Harika, harika. Çok uzun bir koy. Dolayısıyla